Kola da. Ne kola?
Yemek de yemedim bugün hiç.
Anne kek mi alalım çikolata mı?
<coughs> Şu küçük keklerden alabilirsin.
Hadi.
Şu pötüler onlar güzel oluyor.
Apı tapı diyeceğim ben buna.
Ya da bak sekiz keklerden alabilirsin.
Ay ben, ben buna apı tapı diyeceğim.
Hapış hapış yiyeceksin, tamam.
Evet.
Anne çikolata.
Bitireceğim.
Çikolata mı bu sıcakta? Bence bak şu sekiz keklerden alabilirsin.
Hmm, tamam.
Kaç kişiler?
Yedi.
Tamam al yedi tane. Şu muzlu çikolatalı al bence. O meyveli herkes yemez.
İki tane kola var anne.
Meyveli muzlu çikolata.
Anne.
Kızım önünde duruyor ya.
Anne sana bir şey söyleyeceğim.
Bence çilekli alalım.
Anne.
Herkes yemeyebilir çilekli.
Bence çikolatalı alalım o zaman.
Tane şey var kola.
O zaman çikolatalı alalım.
Tamam.
Beni say bir dakika. Neydi?
Sen yedi sekiz tane al sen. Efe hadi gel şimdi süt burger almaya gidiyoruz.
Tamam. Apı tapı diyeceğim onları.
Hadi biz süt burger almaya gidelim. Ablan kekleri alsın gelsin.
Apı tapı. Ben bunu apı tapı diyeceğim. Apı tapı.
Tamam. Ama süt burgeri de yiyeceksin, anlaştık mı?
Tamam. Anne.
Yemek ne zaman yemeyi düşünüyorsun Efe'ciğim?
Ee, sonra.
Sonra, hep sonra. Hep sonra yiyoruz.
Nerede?
Süt burger burada. Muzlu seviyordun değil mi sen?
Evet, bunu yiyorum.
Tamam.
Ama ya, ya bunu iki, iki tane varmış demiş.
Evet, biri yemiş kalmamış değil mi muzlu? Bir tane kalmış, onu da sen aldın.
Ve ama rica dedi.
Evet. Başka bir şey almak istiyor musun? Hı?
Yeter.
Yeter mi?
Evet. Şimdi içinde damlama var.
Evet.
Anam buna damlama değil.
Anne bu yedekten kim? Yediyiz. Yedi kişiyiz.
Tamam o zaman yedi tane al. Üç tanesini ben aldım. Bir tanesini bırakırsın.
Ben bunu da yiyeceğim.
Tamam, başka bir şey alacak mıyız?
Alen gelirse
He, sekiz tane al, gelebilir. Efe'cim hadi yürü. Koş koş.
Ben bunları apı tapı yiyeceğim.
Hadi şimdi ödeyelim onları.
Apı apı.
görüşürüz diyelim.
Görüşürüz.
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 Evet arkadaşlar, aldık arkadaşların İzlem'in keklerini. Efe de ne aldın sen?
Yere bak.
Jelibon ve em, süt burger.
Jelibon. Süt burger aldın değil mi? Şimdi bahçeye gidiyoruz. Abla arkadaşlarına sürpriz yapacak.
Birazcık sıcak.
Kek verecek değil mi?
Birazcık sıcak. Birazcık sıcak biraz.
Ne yapacaklar?
Sıcak sıcak.
Sıcak diyorum.
Evet. Hadi geçin bahçeye.
Hafif
Efe, akşam yemek yiyecek misin?
sıcak.
Söz mü? Ama hep beni kandırıyorsun.
Tamam. Kendim.
Merhaba aldım arkadaşlar. Merhaba aldım.
Jelibon mu aldın? Belki Alen de gelir bahçeye uyandıysa.
Uyudu mu hala?
Alen de hadi koş Zeynep. Ver arkadaşlarına. Sen ver sen.
Kapatacağım bunları.
Ne yapacaksın?
Apı kapatacağım.
Hapış hapış yiyecek misin? Hadi otur.
Nereye? Buraya.
Buraya otur, evet. Abla da arkadaşlarına keklerini veriyor. Değil mi Efe'ciğim?
Açar mısın?
Ablası Nizeynep'e yardım eder misin? Nizeynep, Efe'ye yardım eder misin şunları açmak için? Abla keklerini dağıtsın Efe arkadaşlarına. Tamam mı? Sonra senin süt burgerini açacak.
Sen de?
Jelibonunu da açacak.
Arkada da minik de.
Keşke kolalı almasaydın. Beni dinleseydin.
Anne içinde çok fazla kola var.
Tamam. Alene sakla onu sen.
Ne dersen?
Süt burgerini aç önce ablası.
Gel gel gel. Bir şey söyleyebilir miyim?
Süt burgeri aç. Söylese.
Bu hangi renk?
Mor.
Ya yok artık ya. Ömer bak. Bak mor. Ee, bana açmadı.
Jelibonu da aç ablası.
Jelibonu. Oğlum hayır, o açık mor yani lila gibi açık mor o. Anne o lila değil mi?
Ya mor, lila fark etmez.
Yere bana açıldı.
Tamam ablası teşekkür ederiz.
Senin lila mor.
Efe'cim arkadaşlara görüşürüz de bir tane.
Görüşürüz. Anne.